Yeni bir tane Minecraft dünyası açıp sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Direkt yeni dünya oluşturuyorum arkadaşlar. Evet, direkt yeni dünya oluşturacağım. Geçelim. Belki sonra arkadaşlar arkadaşlarım gelir. Bu şeye devam ederiz. Ben de hemen yazayım. Tamam. Tam video yazdık. Ve hemen oluşturalım. Bu part 1 olacak arkadaşlar. Videomuz kısa, 15 dakikalık bir video olacak. Arkadaşlar, bu eğer bu serinin ikincisini istiyorsanız like at, bu serinin ikinci yani part 2 istiyorsanız bu videoya mutlaka 10 like gelsin arkadaşlar. 10 like gelsin, bu serinin ikisi gelecek arkadaşlar. Evet, işte bu da oynarsınız. Neyse tamam. Bu da açtı dünyayı sonunda. Bakalım nerede doğacağız? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağız. Ben direkt biraz toplayacağım. Yani biraz bir gelişeyim. Kendime buraya bir yere bir ev yapacağım. Yani bu bölüm sadece bir ev yani gelişme için olacak. Belki ikinci bölüm keşiflere çıkarız. Bir şeyler yaparız. Siz de seversiniz arkadaşlar. Seversiniz tabi. Ben de şuraya kendime küçük de bir ev yapacağım. Yatak falan bunları halledelim ki daha kolay olsun bizim işimiz. Neyse hemen şunları bir yapalım. Arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Bir şey ayarlıyorum. Evet arkadaşlar. Ayarımı yaptım. Tamam, şimdi şöyle ayarlayalım burayı. Tamam. Şimdilik ev yapmayacağım. Yani odun toplayacağım tabii ki de. Arkadaşlar hemen şöyle bir odun toplamaya gidelim. Kendimize de bayağı kasarız. Belki bu ağaca dokunmayacağım. Çünkü belki ağaç ev de yapabiliriz. Bu ağaç kalsın arkadaşlar. Eğer ağaç ev yaparsak buna ikinci bölümde karar vermeyi düşünüyorum.
Ya da yok ya, ona çok şey yapmayalım. Ama arkadaşlar ona şu an ağaç ev yapmayacağım. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde yani bu tarz güzel evler yapmayı planlıyorum. O yüzden bir tane ağacımızı alalım. Yanına küçük, yani yaşayabileceğimiz bir ev yapalım. Sonra zaten şeyleri yaptık mı bu iş burada biter. Yani daha 15 dakika olmadan bile ikinci parta geçebiliriz. Bu da benim için çok iyi olur gerçekten. Bu çünkü bu videoyu gerçekten çok geç yayınlıyorum arkadaşlar. Bakın açtım burayı. Bu videoyu gerçekten çok geç yayınlıyorum ve yoruluyorum. Sırf siz izleyin diye geçlere kalıyorum ve video çıkartmaya çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar belki yakın zamanda güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Yani böyle biraz garip gelebilir size. Ne? Arkadaşlar bu bana yapılan bir kötülüktür. Minecraft. Bakın arkadaşlar. Geçen kendime bir tane mod açtım. Yani harita açtım. Oynuyorum ne güzel. Tam şey yaptım böyle elmaslarım her şeyim var. O bilir misiniz bilmem ama o pillager'ların kalesi belki Minecraft filminden izleyenler görmüş. Böyle sandık odaları falan olan yer. İşte oraya gittim, oradan bayağı elmaslar falan kasıldım. Oraya işte tam oradan dönüyorum, güzel bir yerler arıyorum. Konuşurken ben buraya güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Hemen tasarruf yapacağım, yani uğraşmayacağım modern bir şeye. İlerleyen bölümlerde belki iki katlı bir şey de gelebilir. Ya da bildiğiniz gibi normale devam ederiz arkadaşlar. Şöyle küçük bir şey yapacağım. Giriş çıkış da buradan olsun. Oraya çünkü mağaraya açılıyor. Buraya da manzara olur. Bir saniye arkadaşlar. Bu burada şu an evimizi yapalım. İkinci bölümde zaten arkadaşlar gerisini devam ettiririz. Yani ikinci bölüm bakarız artık her şeye. Biraz daha gidelim böyle. Tamam. Böyle buradan hemen evimizi yapalım. Aa, cam alacağız daha. Tamam.
Buraları hemen böyle yapalım. Burada sadece camlar olacak. Çıkıyorum buraya. Hemen. Ondan sonra buraya da meşaleler falan. Buraya da bir tane meşale yapayım. Burayı halledeyim. Var ya, burayı halledersem ilk bölümden çok güzel bir başlangıç yaptık demektir. Bu da gerçekten işimizi kolaylaştırır. Hadi bana gel, bana düş. Şaka gibi. Şok şok şok. Şaka mı bu? Ta aşağıya düşmüş. Çıldıracağım ya. Her şeyde beni buluyor. Neyse arkadaşlar, boşver, biz de yeni bir tane yapalım. Buraya inmekle uğraşmayacağım. Koyalım bunu hemen. Aa, bir tane de ağaç varmış. Bunu dikelim. Tamam, şimdi madene inmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kömür falan bize bir şeyler lazım, o tarz şeylerden. De giriş çıkış ta buraya yürüyeceğiz. Sıkıntı. Biraz da bir kum alalım ya. Şey yaparız cam. Yani bu bölüm belki yatak şey yapamayabilirim ama ikinci bölümde mutlaka gelecek. Arkadaşlar. Hızlı olalım. Garanti olsun diye bir 10 tane falan alacağım. Hatta 11 olsun, 11. Tamam, 11 olsun. Biz de burada bir mağaramıza girelim. İyi ki burada bir gidiş varmış ha. Giriş olmasaydı bizi bayağı uğraştıracaktı. Diyecektim. Arkadaşlar bir saniye. Bir ayarı yapmayı unuttum. Hemen geliyorum hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ayarımı yaptım. Hemen yapabiliriz. İleride demirler var. Şu an demirleri almayacağım. Hatta alabilirsem alırım arkadaşlar. Hatta alabilirsem alacağım. Yok ya, alırım demirleri. Hazır buraya şeyim düşmüştü. Buradan ilk bölümden bayağı kasılmış olacağız arkadaşlar. Uf, çok güzel olacak ilk bölümden. Düşünün.
Tamam. Şimdi demirleri bir alalım. İlk demirleri alacağım. Çok demir var arkadaşlar. Bu bana çok bile. İlk bölümden set herhalde yapmayız diye düşünüyorum. Düşündüğümün daha da ötesine çıktık. Yani ne diyeyim? Yeni moda açarken bu modda şanssız olacağımı düşünüyordum. Tam tersine çok şanslı oldum. Bu da benim işime yaradı tabii. İşime yaradı. Şuradan hemen demirler vardı buralarda. Tek demir bu değildi ya. Bir sürü demirler vardı arkadaşlar. Siz de gördünüz. Tek demirler bunlar değildi. Neyse biz bir kömür bulalım acil. Kömür bulalım yeter bize. Aşağılarda kömür var mı? Heh, tamam. Oğlum bura çok iyi. Arkadaşlar. Bura çok iyi. Ama bura çıkış zor olacak. Çıkış zor olacak. Şu demirleri alalım. Bir de o kömürleri alalım. Buradan hemen göç ediyoruz. Çünkü akşam oluyor. Akşam oluyor. Arkadaşlar çok buraya ama. Bunlar demirler çok. Ben delireceğim. Bu nasıl bir cennet? Uf. Oy oy oy. Bir şey yapalım artık. Tamam şimdi. Önümü görmüyorum. Lütfen ölmeyeyim. Yere düşüp. Tamam. İkinci bölüm arkadaşlar. Burayı kasarız. Çok güzel bir şekilde. Bayağı kasılırız hatta burada. İkinci bölüm. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bu da Allah aa. Nereye çıkıyoruz? Hadi çıkalım artık. Evet. Evet arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı. Yanlış yerden gittim ya.
Neyse. Bizi zorlamayacak arkadaşlar. Ben taş toplamayı unuttum. Fırın yapardım. Benim hatam arkadaşlar. Çok özür dilerim sizden. Benim hatam gerçekten, çok özür dilerim. Vallahi arkadaşlar, benim hatam, çok özür dilerim sizden. Lütfen affedin. Evet. Az kaldı. Bir tane aksa kapı yapalım. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl eriteceğim bunları ya? Sandığım da yok. He, yok yok, yapabilirim. Vallahi arkadaşlar, biraz da olsa gelişebildik. Ama son saniye yaptığımız hata bizi biraz geriletti. Ama sıkıntı yok. Gayet de güzel oynadık. Güzel de kastık. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar hani 16 tane demirim var. Gördüğünüz gibi. Çok iyi ya. Ben dışarıdan biraz taş toplayacağım. Sonra yapayım. Biraz toplayacağım. Ama ya, zamanımız yetmeyecek. Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde yaparız. Yani üzülmeyin. İkinci bölümde gayet de güzel ilerledik arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.